yetmiş sene boyunca dünyanın korkulu rüyası oldu. Sanayinin, teknolojinin, bilimin gizli üssüydü. Ancak çöküşüne bir parça sabun yetti. Bu videoda da yine hiç bilinmeyenleri öğrenecek, izlediklerinize hayret edeceksiniz. Efsane işler başlıyor. Evet, Sovyetler Birliği efsanesi seksenli yılların sonunda çatırdamaya başlamıştı. Yaklaşık yetmiş sene boyunca hiç görülmeyen, bilinmeyen ekonomik bunalım şimdi büyük bir mal yokluğu krizine dönüşüyordu. Başta gıda olmak üzere pek çok ürün piyasadan adeta sırra kadem basıyordu. Bu yokluk dalgası seksenlerin sonunda iyice büyüdü. Bulunamayan ürünler nedeniyle mağazaların önlerinde kuyruklar artmış, temel gıda maddelerinde karne uygulaması başlamıştı. Özellikle Rusların milli içkisi sayılan vodka'nın piyasadan çekilmesi üzerine kaçak vodka yapımı artınca bu kez de kıtlığı baş gösteren şeker de karneye bağlandı. Piyasada bulunamayan ürünlerden biri de insanların olmazsa olmazı sabundu. Çünkü sabun yokluğuna önlem almaya çalışan birlik yönetimi, krize üretimle çare aramak yerine sabun fiyatlarının düşürülmesi kararı almış ve adeta kendi ayağına sıkmıştı. İşte bu kararın ardından ülkedeki sabun fabrikaları zaten her geçen gün artan maliyetler nedeniyle bu şartlar altında üretim yapamayacaklarını belirterek üretimlerini durdurdu. Birkaç gün içinde başta Moskova olmak üzere koskoca ülkede tek bir kalıp sabun bulunamaz oldu. Parlamento, krizi gidermek için acilen peş peşe toplantılar yapsa da sıkıntının büyümesini bile engelleyemedi. Aradan geçen günlerde kriz dalga dalga büyüdü. Zaten uzun süredir çalışma şartlarından şikayet eden maden işçileri, kendilerine verilen sabunun yetmediğini öne sürerek iş bırakıp greve gitti. Ancak daha önce de grev kararı alan madencilerin eylemi bu kez öncekiler gibi olmayacaktı. Madenciler işbaşı yapın çağrılarına bu kez uymadı ve grev aylar boyu devam etti. Sonunda ülkenin ana damarlarını besleyen birçok sanayi tesisi kömür ve diğer ham maddeleri bulamaz hale geliyor, önce üretimlerini kısıp ardından tamamen durdurmak zorunda kalıyordu. İşte bu durum krizi çok daha fazla tetikleyecek ve işi içinden çıkılamaz hale getirecekti.
yetmiş iki yıl boyunca dünyanın ikinci süper gücü olmuş, Alnı Kuzey Kutbu'na, ayakları ise Kafkasya'ya dayanmış ve uzaya ilk insan gönderen bu dev ülkenin, deyim yerindeyse bastığı sabunla ayağı çok kötü kaymıştı. seksenlerin sonunda artık bağımsızlığını ilan etmiş olan Doğu Avrupa ülkelerinde ise büyük bir kaos hakimdi. Ekonomide önemli adımlar atmak isteyen bu ülkeler, önce turizmi canlandırmak için hazırlıklar yapmaya başladı. Bu nedenle öncelikle Türkiye'den turist çekmek için çok cazip ve gerçekten sudan ucuz kampanyalar hazırlandı. Ancak sabun krizi bu ülkelere de sıçramış ve en çok ihtiyaç duyulan ürün haline gelmişti. İşte bu nedenle Türkiye'den bu ülkelere turist götüren tur acenteleriyle çok ilginç bir anlaşma yapıldı. Başta Bulgaristan, Çek Cumhuriyeti ve Romanya'daki organizasyonlar, Türkiye'deki tur acentelerinden para almayacak. Ödemeler sabun ve deterjanla yapılacaktı. Diğer yandan, bu ülkelerin sabunda yaşadığı kriz, Türkiye içinse büyük bir fırsat kapısının aralanmasını sağladı. Mesela, daha önce dış ticarette adı bile anılmayan Romanya'ya bin dokuz yüz doksan beşte yüz kırk beş milyon dolarlık ihracat yapılırken, bunun yüzde on üçünden fazlasını sabun oluşturuyordu. Bu fırsatı ilk görense, Türkiye'nin en büyük sabun üreticilerinin başında gelen Evyap oldu.
Times'ta bir ilan çıktı. İşte üç yüz bin ton deterjan, yüz seksen bin ton sabun alımı yapılacaktır. Soyuz Kim Export Moskova müracaat. Şimdi bu bizim için çok sürpriz. Dünyada hiç olmamış bir şey tabii, bu kadar büyük çapta bir alış. Biz oraya ilk kontratımızı yapıp ilk mallar gittiği zaman gördük ki yani biz buradan ava sabunu ile kontrat yapmışız. Gittik Moskova'da bu elma kokulu duru sabunu olabilir mi? Duyduk. E bunu nereden biliyorsunuz dedik. İşte Roro gemileri filan, Romanya gemileri Trabzon'dan götürürlermiş. Dünya yüzünden en çok sabunu Türkiye verdi. Türkiye'de de Evyap verdi.
Bilhassa bu Rusya'da, Irak'ta ve İran'da da bu İran devriminden sonra onlar da ham madde sıkıntısı çektikleri için önemli miktarda e, İran e, sabun ithalatı yapmıştır e, Türkiye'den.
Türkiye'de ilk ihracatı bir kere Evyap yapmıştır.
Ve Evyap hakikaten e, bugün ismen de söyleyebilirim. Fikret Evyap bu işin duayenidir ve o yönde çok çalışmalar yapmıştır. Türkiye'deki sabun kullanım miktarı kişi başına yıllık bir kiloydu. bir kilo yüz gramdı. Bunu Türkiye çapında baktığınız zaman nihayet yetmiş seksen bin ton gibi bir rakamlara gelebilir ancak. Dolayısıyla e, ben bundan yetinmemem lazım dedi. Benim ihracata dönmem lazım dedi. Çünkü ben dünyada birçok yerlere bu da yaptığım sabunu rahatlıkla pazarlayabilirim diye düşündü.
Madencilerin isyanı ve e, Evyap'ın bu isyanı e, durduracak ürünleri bir an önce yapıp e, ihraç etmesi bayağı Rusya'da e, şeye, yönetime yardımcı oldular.
Evet, bugün çok geniş bir ürün yelpazesi içinde satılan ve yokluğunu aklımıza bile getiremeyeceğimiz sabun, tarihe geçecek olayların sebebi olmuştu. Üstelik izleyince bizi hayrete düşüren bu hikaye, uzak geçmişte Birinci ya da İkinci Dünya Savaşlarında yaşanmadı. Dünyanın yepyeni bir yöne doğru dönmeye başladığı doksanların başında koskoca ülkeleri alabildiğine etkiledi, yüz binlerce insanı adeta perişan etti. O minicik sabun sadece Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'nin dağılmasını ateşlememiş, bugün vize randevusu bile vermek istemeyen Doğu Avrupa ülkelerinin umudunu çevirdikleri Türkiye'ye kapılarını sonuna kadar açmasına da neden olmuştu. İşte bu aslında tek başına bir sabunun değil, üretimin gücüydü. Henüz birkaç ay önce başladığımız kanalımız sayenizde büyüyor. Bize destek olmak için lütfen beğeni tuşuna basıp abone olup bildirimleri açın ve birkaç kelimeyle de olsa yorumlarınızı esirgemeyin. Böylece bizi çok daha fazla teşvik etmiş olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.